Zaten Altılı Masa'nın adayı çok yönlü kumpaslarla, dedikodularla, kirli kokularla, karanlık odaların arkasında yapılan pazarlıklarla oluşması milletimizi üzmüştür. Erdoğan milletinin hak ve hürriyetini gözeterek aday olmuştur. Ama Sayın Kılıçdaroğlu Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'yi bölme projesine adaylığını açıklamıştır. Sayın Kılıçdaroğlu milletimizi parçalamak için aday olmuştur. Sayın Kılıçdaroğlu Türk milletinin Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını yok etmek için aday olmuştur. Sayın Kılıçdaroğlu Erdoğan gibi yerli milli değil, dışa bağımlı, dış devletler tarafından yönetilebilecek bir siyasi parti genel başkanı ve altılı masayın adayı olarak ne yazık ki karşımıza çıkmış aday olmuştur. Milletimizin ferasetine güvencimiz tamdır. Sandıkta böylesine bir kendi değerleriyle haşrolmuş bir cumhurbaşkanı karşı tarafında e, tam aksine, tam zıt anlamlı yerli milli hiçbir şeyi desteklemeyen, Osmanlı'yı inkar eden, Cumhuriyet'in değerleriyle alay eden, İstiklal Marşı'nı okuyamayan, e, şehit cenazeleri törenlerinde e, hakaretler e, eden bir e, adayı görerek üzülüyoruz. Diğer adaylara sıra gelince tamam, ben Sayın Cumhurbaşkanımızın adaylığı ülkemize, dünyaya hayırlara vesile getirmesini dilerim ki sadece bu seçim Türkiye'den ibaret değildir. Dünya